Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yedinci girişim artık yeter. Tamam, her neyse. Bir üzerinden title attım. Ben şu an Mastery'de dünya birincisiyim. Yani Yone'de ustalık puanında dünya birincisiyim.
Kaybedilenleri hatırlamak için çiçek istedim.
Ve bir video çekmek istedim.
Ben unutulmayı yeğlerim.
E, İlk önce attığım kanala Yone Exe videosunu belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. En son onu atmıştım. Ve Yone çıktığından beri dünya birinci bende. Ustalıkta. Ustalık puanında yani şöyle basalım. Yanımda Gece var. S P'nin oynuyor bot lane'de.
Uyku yok, durmak yok,
Selam.
Selam.
zaman yok.
Yani bayağı bir tilt oldum. yedi maçta <laughs> video çekeceğim. yedi maçın yedisinde de tilt oldum. Bu oyunda aynısını olursa çekmeyeceğim video video. Bunu da duyamayacaksınız zaten. Umarım olmaz. Çünkü çok pis tilt oldum ya. Ya inanılmaz tilt oldum ya. Çıldırıyorum böyle artık, böyle bastım bordo klavyeye döndüm.
Azakana her yer.
Böyle bakmadan böyle ananı sövüyorum milleti böyle. Artık o dereceye geldim yani. Bakalım, umarım güzel bir maç <laughs> geçireceğiz. Karşıda yine bir Zed var. Yine sadece ulti yapıp düz vuruş bırakacak salak bir çar. Ah bak bak bak, hareketlere bak.
Sofrada çile yoksa Azakana açlıktan ölür. Adı konulan Azakana hapsedilebilir.
Merhaba. Sen, sen bana o bıçak... Aa! Ne yaptın lan kelebeğe? Bak şimdi. Şimdi bu beni bir tık tilt etti. O kelebeği o bıçağa sokmayacaktım. Ne güzel uçuyordu lan hayvancağız.
Doğrulukla.
Hain. Gel buraya.
Osai!
Çok sinirlendim şu an. Bana laf edebilirsin ama o kelebeğe onu yapamazsın. Dokunma kelebeğime, hexet. Ee, bu senaryoda senin ölmüş olman lazım.
Kurtuluşa direnmek adet olmuş.
Tık. Tık tık tık. Görüşürüz. Ne, ne yaptın ki sen?
Helal mi?
Ben anlamadım şimdi.
Çok geç kalınmıştı.
<laughs> Arkama yine Q attım. Dur bakalım.
Kardeş bu kadar da önde oynamasın ya.
Kuşkunun kölesi olmuş, tatlı masallara sığınmışlar.
Ya, First Blood'ı aldık bakalım, hayırlısı. Hemen base'leyelim şöyle. İki tane hançer alalım. Duruma göre karşı tarafa.
Beni zor bulursun.
Böyle değişiyor. Bu build inanılmaz güçlü oluyor Yone'de.
Kaseton!
Yone'nin işlevini yapmayı yarıyor. Mesela Yone'nin amacı neydi? E ile girip A D C'yi çıkarmak.
Örtünün ötesine!
Ya da tankları dürtmek. Ge- gerekli yüksek hasar çıkarmasını sağlıyor bu sayede.
Defol! Guan!
Seni bir ufak dürteceğim. W'un da gelecek şu an. Hatta seni bir tık daha kesebilirim yenilmez sayesinde. Tık. Öldün ki.
Osai!
Tamam.
Bir Azakana daha mühürlendi.
Şöyle kule altına girmeyi seviyorum.
Senin için ümit yok.
Ben biraz fazla agresif bir oyuncuyum o sırada. Fark etmişsinizdir.
Kaseton!
Yanımda A D C oynadığı zaman tilt oluyorum.
Milyondan çok. He?
Yanımda A D C oynadığı zaman tilt oluyorum. Çünkü bir varsın bir yoksun yani.
Çünkü yakalayamıyor beni. Bir kule altındayım, bir oradayım. Bir kule altındayım, bir oradayım.
Bazen birini kurtarmak onunla savaşmayı gerektirir.
Bir tık yakalanmıyorum. Siktir.
Yollarımız kesişti.
E'ye geri döneceğim ama.
Birimiz yolun sonuna gel.
Gelsene o sırada. Hadi hadi yetişiriz. Kurtar beni.
Veda.
Kahramanım benim. Yemedi. Çıkın. Buradan gidiyor. Ben seni keser miyim? Bakayım hasar yeter mi? Yeter. Aa.
Yargı.
Gelmedi lan W şey Q.
Yalanları del geç.
Mi almış mı? Ben Blue'yu nereden aldım?
Kaseton.
Şöyle vurabileceğimiz hasarı vuralım.
Defol.
Öldün.
Ruhlar burada.
Aşkım, aşkım.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
<clears throat>
Ne gülüm?
Bayağı erken döndün ha.
Dönmedim ki. <laughs>
Bulamadığın huzuru ruhun bulsun.
Dönsen mi?
Savaştayım, kule altındayım karşında. Ne yapayım? Tutuşta o kadar vurmayacak sandım zaten.
Par insan.
Sen de birazcık daha oynayabilir miyim?
Si!
Hı?
Kuan!
Ne diyorsun? Ufak ufak dokundursam sana hoşuna gider mi?
Osai!
Gel bakayım buraya.
Gerekeni yapıyorum.
Yenge Serap. <laughs> Da Zed yani. Gerçekten Zed'leri sevmiyorum ya. Çok güçlü hesaplar.
Oha, sen nereden çıktın?
Ruhlarını kurtarmaya gelmedim. Keskin fırtına!
Ultim daha çok var. Tutuştuğum da yok. Param var. Base atsam rahat bir şekilde geri çık yapabilirim ama. Vay.
Örtünün ötesine!
Hop.
Biz Zediz. Geçmişçe avlanmak.
Senin şu an gölgen yok. Benim de her şeyim var. Ben bu senaryoda naneyi yedim. Bakayım şu an mı?
Keşke dinleseydin.
Adamın yeteneği... Ya Yone'ye karşı W'nu kullanmamalısın ya.
Yırtan yel!
Şaşırdık mı fazla?
sıfıra iki oynuyormuş bir de. sıfıra iki oynarken nasıl o kadar yüksek hasar çıkarabiliyor ya? Sen yine öldün o sırada.
Hız! Bir azakana daha büyülendi.
Şu an ben adamdan çok üstünüm ya. Level farkı olarak zaten.
Aklına girmişler.
Level farkına güvendiğim için çok rahat geri çık yapabiliyorum Zed'e. Helal lan gayet.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Patlasın şeyin, geri döneceğim buraya.
Kaseton!
Ay.
Öldün ki sen. Hop ultim gelecek şimdi. Ay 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 ay. Gelmedi. Zamanında gelmedi. Az kalsın kule altı geliyordu.
Ne kader ne de alın yazısı. Yalnızca yarın.
Bot lane.
Şimdi sen parla.
Aşkım Fadon gitti. Yo.
İki alemde de yürüdüm. Yargı. Sivrilin çiçekler. Çok geç kalınmıştı.
Şu an üstünlüğüm diye bir tık oynayabileyim adamları.
Bir zamanlar onur her şeyin üzerindeydi.
E gelecek birazdan, kule altı gireceğim.
Çoktan öldü. Kesip at.
Gragas bir şey bas.
Son mu? <laughs> Yok canım.
Öp möp ne bileyim üfle bir şey yap. Ay. Hiç sevmem.
Saklanacak yer yok.
Bu senaryoda yine ölen Zed oldu.
Bize muhtaç. Gezer.
E'nin tahsildar yok ya ondan sırf. Tahsildar olsaydı o E'nin geri dönüşü tekrar var. Bir base atmalıyım. Aa geri geldi. Kardeş. Bunu özgüven yiğidim.
Seraphine orada.
Allah Allah.
O an. Yırtan gel.
Herkes buraya geliyor çünkü ondandır.
Yok, Seraphine burada.
Hıs. Kaseton. Korkularından kaçamazsın.
Ben de şuralardan bir yerlerden atlayacak kafayı.
Güzel. Sen de benimsin. Ya da değilsin. Yetişemem o kadar. Dayan.
Zakana'da ziyaret çeker.
Dayan geldim dayan. Dayansana. Aa.
Defol.
Seraphine var. Ay sıcak bastı bana. <laughs>
Ultiler biraz sıcak yapıyor galiba.
Osay!
Yo.
Gösteri bitmez.
Sen de öldün şimdi. Oğlum kaçamazsın lan.
Çok geç kalınmıştı.
Hortumum var. Nereye gidiyor? Ama top lane'e gank atacağım. Çok failladık. Neyse. Eh.
Buhar alemi tuhaf bir yer.
Merhaba.
Elveda.
Evet aslında bu ejder'de görüyoruz.
Işık üzerinde.
Kaseton!
<laughs>
Yargı.
Abi kasıldım ya.
Çok geç kalınmış.
Çok yüksek bir hasarım var şu an. Benim bile tahmin edemeyeceğim yüksek bir hasarım var.
Gerekeni yapın.
Zed diğer yoldan aşağı doğru yürüyordu değil mi?
Av asla bitmez.
Gerçekten mi?
Muhtemelen.
Yırtan gel.
Müzik susmasın.
Devam devam.
Öldüm ki.
Fırtına.
Bak flash attı. Yazık lan. Ölümüne flash. Bak şimdi.
Osay!
Hop! Hadi bakayım he.
Bir azak.
Çoktan öldün. Sadece haberin yok.
Ben geldiğimde zaten Yasuo'nun canı yedi. Sonra aradan ileriye çekilmeyi falan filan.
Ne yapıyorsun? Beni teke tekte mi kesiyorsun biraderim?
Çok geç kalınmıştı.
Keşke dinleseydin.
Güzel. Buradaki savaşı kazanıyoruz en azından.
Benim derdim can almak değil. Saklanacak yer yok.
Yakaladım. Öldüm. Tahsildar var. W basacağını E atsaydın adamı yakalardın. Neyse.
W hareket veriyor yani.
Adam zaten ölümüne koştu.
Bulamadığın huzuru ruhun bulsun.
Bu sizin için.
İnsanlar yalan söyler,
Sağ
Çekin biraz daha.
hakikati.
Susmasın.
Sağladı beni. Dedim ölünce.
Nasıl lan kimse ölmedi?
Ölecek diye çok az canına bıraktım çünkü.
Kuşkunun kölesi olmuş, tatlı masal yargı.
Birader hayırdır sen? <laughs> Şekil şukul yapıyorum.
Otur aşağı.
Hortumumuz da var zaten.
W'm yetişmedi.
Ben oraya geleceğim.
Geçmişi geçmiş geleceği bulandırır.
Şöyle. Direkt şunu tekleyeceğim, çıkacağım. Hmm.
Bir azakana daha mühürlendi.
E gelsin, bir daha gireceğim.
Hayranlarım. Şimdi sen parla.
Totom gitti benim ya.
Oynayabilir miyim?
Her yer başlamadı.
Öldüm.
Totom gitti. Çok gitti hem de.
Ruh açıkta.
Şöyle bir. Ben bu sefer oradan canlı çıkma ihtimali yok ya. Zed burada.
Dünya duysun bu sesi.
Keşke dinleseydin.
Zed nerede lan?
Çelik rüzgar.
Seraphine çok vuruyor.
Başka yolu yok. Galaksi hala bize muhtaç.
Tık.
Örtünün ötesine.
Tık. E.
Yok oldum ben orada. Ben orada gerçekten yok oldum bu arada.
Işıklar söndü. Bak senin de söndü ışığın.
Tüketiyor. Gerçek suretini göstereni zor bulursun.
Işık üzerinde. Gösteri bitmez. Müzik susmasın.
Kesin onu da.
Ya benim arkamda niye kimse yok? Ben adamla Graves versus atıyorum.
Artık
Keşke dinleseydin.
Graves'ın zaten bir buçuk mu canını bıraktı. Nasıl öldün ona ben onu da anlamadım ama. Olsun.
Çelik rüzgar.
Ve hani iki buçuk K vurmuş abi.
Seton.
Düz vuruş bir K vuruyor tamam. Düz vuruş.
Ben ne yapayım, ben ne yapayım?
Yetmiyor yetmiyor.
Üç kişiyi aynı anda tutuyorum ben. Ona dalıyorum, ona dalıyorum, onu kesiyorum, onu şey yapıyorum yani.
Ne kader ne de alın yazısı.
Ben ne yapayım? Ne yapsın bu çocuk?
Yalnızca yarın.
He?
Defol.
Kıyamam olsun.
Çok geç kalınmıştı.
Bu çocuk ne yapsın?
Kıyamam olsun.
Dur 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 bitirme dur. Size de deneyeceğim. Ya bitirme işte. Oo. Neyse G G. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.